Betül ben geldim. Betül. Ben geldim gülüm. Ya bir saattir sesleniyorum ben geldim diye, duymuyor musun? Aa, hayırdır? Toplanıyor musun sen? Gülüm sen ağlıyor musun? Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ben böyle biri değilim Haşmet.
Nasıl biri değilsin?
Dayanamıyorum artık. Kaldıramıyorum. Çok gücüme gidiyor.
Ya hiçbir şey anlamıyorum. Gücüne giden ne? Neye dayanamıyorsun? Gülüm ne oldu? Söylesene.
Daha ne olsun? Bütün Çukurova arkamdan konuşuyor.
Arkandan ne diyorlar konuşup?
Çolak Ağa'nın metresiymişim ben. Senin kapatmanmışım. Herkes öyle söylüyor.
Kim diyor bunu?
Üç kuruşluk insanların diline meze ettin sen beni. Yolda görsem selam vermeyeceğim insanlar arkamdan metres diye dalga geçiyor benimle. Kalamam burada.
Gülüm sen bana söyle, isimlerini ver bak ben onlara neler yapıyorum.
Zaten bir kere başıma bu geldi. Bir ikincisini daha kaldıramam ben.
Ya susturacağım ben onları diyorum. Çolak Ağa'nın sevdiğine laf söylemek kimin haddine ya? Hadi bırak şunu, bırak.
Bırak beni, bırak. Bütün Çukurova arkamdan konuşuyor diyorum sana. Hangi birini susturacaksın ha?
Ya ben ibretlik olsun diye 3-5 tanesinin ağzının payını vereceğim.
Sonra? 3-5 kişiyi susturunca ne olacak? Benim hakkımdaki fikirlerim mi değişecek? Arkamdan gizli gizli metres demeye devam etmeyecekler mi? Gerçekten daha fazla kalamam ben burada.
Ya gülüm yapma Allah aşkına yani. El alemin lafıyla olacak şey mi bu ya?
Benim de bir gururum var. Benim de bir haysiyetim var. Anladın mı beni? Ailemin şerefi söz konusu. Her şey çok güzeldi ama bitti.
Ya Betül, Betül bak. Bak halledeceğim diyorum sana gülüm. Halledeceğim, beni bir dinle ya, bir dinle.
Çukurova duyacağını dedi. Ben de duyacağımı duydum Haşmet. Her şey çok güzeldi ama buraya kadarmış. Bitti.
Betül.